Seda Sayan cephesi stabil devam ediyor. Seda zaten ne evleneceği zaman ne de ayrılacağı zaman kendi aile bireyleri dahil olmak üzere kimseden icazet alacak bir kadın değil. Seda evlenmek isterse evlenir, boşanmak isterse boşanır. Bundan öncekilerde olduğu gibi. Ama görünen tablo şu: Seda halinden memnun. Artık Seda'nın o hopladığı, zıpladığı, efelendiği yaşları da gerilerde kaldı. Hani bundan sonra Seda'yı komik duruma düşürür. Zaten düzgün bir çocuk. Yani Seda'nın eteğinin dibinden bir yere ayrılmıyor. Sağda solda görünen bir adam değil. Seda'nın şöhretinin büyüsüne kapılıp bir adım öne çıkmadığı. Seda'ya doğru eşlik ediyor. Seda çünkü birazcık öyledir. Seda'nın yanındaki adamın Seda'yla doğru yol yürümesi lazım. Ünlü bir kadının sevgilisi ya da kocası olmak çok zor bir iş.
Son günlerde Instagram medyası Seda Sayan'ın boşanacak dedikodularıyla çarkılanıyor. Sizin bu konuda bir duyumunuz var mı?
Duyumumu anlatmadan önce izleyenlerimden ricamız, efendim Haberet YouTube sayfasına giriyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Seyrettiğiniz videolarımıza da beğeni yapıyorsunuz. Yorumlarda yaparsanız ben izliyorum, okuyorum. Sonrasında da yorum yapmaya çalışıyorum. Bizle olan irtibatınızı kesmeyin. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdi bir şarkı var ya, bizde adet böyledir, seveni ağlatırlar, seveni ayırırlar diye. Maalesef bizde adet böyle. Flört başladığı dönemde evlilik soruları gelir. Ne zaman evleniyorsunuz? Ne zaman evleniyorsunuz? Çiftler karar verirler, evlenirler. Ne zaman çocuk yapıyorsunuz? Sonra bir süre sonra da ayrılıyormuşsunuz, doğru mu mevzusu var. Bütün bunların tamamı aslında onların dışında gelişen şeyler. Biz merak ettiğimiz, olması gerektiğine inandığımız şekilde onlara empoze etmeye çalışıyoruz. Evlenin ki bize malzeme çıksın, çocuk yapın ki bize malzeme çıksın, ayrılın ki bize malzeme çıksın. Çıkmasın abi. Yani flört ediyorlarsa flört etsinler. Eğer birbirlerini çok seviyorlarsa, evlenmek isterlerse evlenirler. Eğer bir gün çocuk yapmak isterlerse, ki bu çok özel bir şeydir, o çocuğu da yaparlar, bizle de paylaşırlar. Ayrılıksa sevinebileceğimiz, üzerine halaylar çekebileceğimiz, mutluluk naraları atabileceğimiz bir iş değil. Seda Sayan cephesi sessiz ve sakin ya bu ara. Özellikle bu Instagram medyası çok güzel çizdin altını. Orası sürekli kaostan beslendiği için ulan olamaz ya. Bir şey olması lazım. Bu kadar doğru gidemez durumu var. Dur. Bir atalım ortaya Çapanoğlu, birileri düşsün. Ne düşsün? Olmasa da düşsün, olursa da düşsün. Olmazsa Seda Sayan çıksın, koysun elini yanağına, bir fırça atsın, buradan malzeme alalım. Olursa da çıksın, alsın adamı yanak yanağa fotoğraf versin, yine malzeme alalım. Biz hep istiyoruz ki muçuk muçuk gözümüzün önünde olsunlar. Her şeylerini bizle yaşasınlar. Her şeylerini bizle paylaşsınlar. Biz de etinden sütünden faydalanalım bu işin. Seda Sayan cephesi stabil devam ediyor. Seda zaten ne evleneceği zaman ne de ayrılacağı zaman Kendi aile bireyleri dahil olmak üzere kimseden icazet alacak bir kadın değil. Seda evlenmek isterse evlenir, boşanmak isterse boşanır. Bundan öncekilerde olduğu gibi. Ama görünen tablo şu, Seda halinden memnun. Artık Seda'nın o hopladığı, zıpladığı, efelendiği yaşları da gerilerde kaldı. Hani bundan sonraki durum Seda'yı komik duruma düşürür. Zaten düzgün bir çocuk. Yani Seda'nın eteğinin dibinden bir yere ayrılmıyor. Sağda solda görünen bir adam değil. Seda'nın şöhretinin büyüsüne kapılıp bir adım öne çıkmadığı, Seda'yı hiç bu konuda üzmediği, Seda'ya doğru eşlik ediyor. Seda çünkü birazcık öyledir. Seda'nın yanındaki adamın Seda'yla doğru yol yürümesi lazım. Ünlü bir kadının sevgilisi ya da kocası olmak çok zor bir iş. Çünkü bir holding sahibi bile olsan kartvizit adın X'in kocası.
Evet.
Anladın mı? Yani bunu kabullenerek, bunu içine sindirebilmiş olman lazım. Aksi takdirde senin yeteneklerin, senin paran, senin şöhretin hiçbir işe yaramıyor. Hatta yiğit namıyla anılır derler. Ayrılsan bile bir süre daha böyle anılır. Bir dönem adı Seda Sayan'la da anılan diye geçer. Bir dönem abi, o dönem 15 sene önce. Bir düşün yakasından. Anladın mı? Bir düşün. Öyle değil o iş. Yani devamlı vaziyette kadını ve adamı geçmişiyle şimdiki insanların yaşamlarına meç etmeyin. Seda Sayan cephesinden duyduğum bir dedikodu yok. Olsa Seda cephesinden çok böyle dedikodulukla mevzu olmaz. Bir üfürürler. Sonra hemen hayata geçer. Seda öyle hani çarşambayı, perşembeyi, cumayı bekleyen bir kadın değil. Yani çarşamba ise sabah olur, öğlen de cenazeyi kaldırır Seda. O uzun uzadıya gelmez. Ama gördüğüm kadarıyla güzel gidiyor. Yani dediğim gibi birincisi çok önemli bu. Çağlar Seda'yı güzel taşıdı.
Aralarındaki yaş farkı sorun oldu mu peki?
Ya hiç problem değil. Ben çok takıntılı değilim bu işe. Duygunun yaşı olmaz. Bedenin yaşı vardır. Bu da iki kişiyi ilgilendirecek bir şey. Duygu çok önemli burada. Anladın mı? Yani Seda çok bakımlı bir kadın. Şıkır şıkır bir kadın. Bir söyleyip beş gülen bir kadın. Adamla beraber eğlenceye çıkabilen, eğlenebilen, adama eşlik edebilen bir kadın. Çocuk da öyle Seda'nın yanında dediğim gibi Seda'nın şöhretini, Seda'nın adını, Seda'nın havasını doğru taşıyan bir adam. O yüzden de Seda'yı rahatsız edecek bir hal hiçbir zaman almadı aralarında. Seda bu ilişkisinde bir de doğru bir yol izledi. Dikkat edersen çok böyle medya önünde değil. Devamlı böyle muçuk muçuk medyayla her gün onlara malzeme veren, devamlı böyle magazin medyasını kocasıyla besleyen Seda yok artık. Bu çok önemli aslında ilişkilerde, biliyor musun? Yani ilişkinin geleceğini tahsis etmek adına medyadan ne kadar uzak tutarsan o kadar iyidir bu iş. Çünkü medya bir şeye bulaştığında Önü arkası gelmeyecek şeyler olur. Adamı yarın öbür gün çarşıda, pazarda, alışverişte görürler. Senle aynı dükkanda alışveriş yaparken bir anda adamın sevgilisi olursun. Sen bile inanamazsın ne olduğuna. Evde başka fırtına kopar. Senin hayatında başka bir fırtına kopar. O yüzden tehlikeli ilişkilerdir bunlar. Ne çocuk dışarıda ne de Seda çocuğu olası bir şeyin içine itmiyor. Yani ona eşlik ediyor, beraberler, gittikleri yerlerde beraberler. Şimdi büyük bir ihtimalle ne görürüz? Yaz geliyor, bir tekne tatili görürüz. Bir tatil görürüz beraber. İşte bir yurt dışı seyahati yaparlar yine, görünürler. Ama benim tanıdığım, bildiğim Seda bunca yıldır. Eğer bir kalemi kırarsa bunun için davul zurna tutup böyle şey yapmaz. Anladın mı? Dımbırı dımbırı öyle o kadar uğraştırmaz. Seda çıkar der ki bitti bu iş. Ki bundan öncekiler hep öyle oldu. Bitti bu iş. Yani Seda öyle duvar ilanları, billboardlar, davullar, zurnalar onlara gelecek bir kadın değil. Seda net bir kadındır yani. Bir şey ya vardır ya yoktur. Baştan da niye inkar eder? İnsanlar diyebilirler ki ama çok süre inkar etti. İnkarın sebebi şu. Yani çok yeni ya.
Fazla dedikoduya mal vermemek için.
Adı konulmamış bir şey yaşanırken ihaleyi üstüne almamak lazım. Ola ki 2 gün sonra anlaşamadım fikren birbirine veda edersen bu sefer de toplum önünde şu oluyor. Aman daha dün Ali ileydi, bugün Veli ile beraberdi. O yüzden de mümkün olduğu kadar adı konulana kadar, ilişkinin çerçeveleri belirlenene kadar beraberlikle ilgili ya da ilişkiyle ilgili kamuoyuna ya da medyaya bir şey söylememeyi tercih ediyor insanlar. Doğrusu da bu aslında. Ama dediğim gibi işte özellikle oyuncu tayfası çok düşer buna. İşte sürekli Cihangir'de oldukları için kaçarları yok, fotoğraflanırlar ya da işte biri kulağına fısıldar gazetecinin. Daha onlar adını koymamışken gazeteci ilişkinin başladığını ortaya koyar. Bazen de mecbur bırakırlar. Artık öyle bir kamuoyu oluşur ki ulan bir deneyelim hadi 2 gün 3 gün muhabbeti çıkabilir. Ama dediğim gibi Seda bunları çok aştı. Yani Seda bu üniversiteyi bitirdi, diplomasını aldı, doktorasını yaptı. Seda artık bu oyunlara düşecek bir kadın değil. Dikkat edersen muhatap bile almadı o haberler çıktığında.
Evet.
Hiç insanlarla yoktur odur falan demedi. Eski Seda olsa ortalığı feryadı figana verirdi. Şimdi artık onda da bazı şeyler oturdu yerine. Dediğim gibi ilişki bir kere güzel gidiyor. O yüzden hani buradan girecek, buradan çıkacak, hiç üstlenmeyeceksin öyle şeyleri. Seda bitirmek isterse dediğim gibi tek kalemle bitirir. Yani sabah uyanır, yüzünü yıkar, der ki bitti bu iş. Geçmiş olsun, hadi Allah'a ısmarladık. Ve kolay kolay da dönüş olmaz. Seda'nın hiç böyle bitirip 2 ay sonra, 3 ay sonra salya sümük geriye döndüğü bir ilişkisi yoktur. Bittiyse bitmiştir. Bitmesi için de Seda açısından söylüyorum bunları, tanıdığım kadın açısından çok ciddi sebepler olması lazım. Öyle sudan sebeplerden dolayı ilişki bitirmez Seda. O yüzden Instagram medyasının bu Seda ayrılıyor mu, boşanıyor mu mevzularına bence bu sefer güldü geçti, çok ciddiye almadı.
Anladım. Peki Tayyar Bey, <clears throat> Seda Sayan ilişkileriyle çok gündeme gelmiyor. Fakat estetikleriyle çok gündeme geliyor. <laughs> Son günlerde de çok konuşuluyor. Sünnet derisinden yüzüne ve göğsüne estetik yaptırdı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bunun esprisini 2 sene önce ilk bu mevzu gündeme geldiğinde sevgili Seyhan Soylu ile program yapıyorduk. Seyhan Soylu benim evden sünnetlerim kayıp, Seda benim sünnetlerimi almış, bana altın takmaya gelmiş diye bir espri yapmıştı. Bir hafta ekmeğini yedik bunun. Estetik cerrahisi bir sürü şey deniyor biliyorsun. Bunlardan bir tanesi de bu konuştuğumuz mesele. Seda da zaten söyledi hani böyle bir şey denettireceğim. Oradan alınan işte yapılan işlemler sonucu gençlik aşısı falan diye. Bir kere yaptırdı bildiğim kadarıyla eğer yanlış hatırlamıyorsam. Defaten aynı işlem yapılabiliyor mu? Açıkçası bundan çok bilgim yok. Ama Seda sürekli bakımlı ve genç bir kadın durumu yarattığı için toplum önünde onu koruyor. Yani Ajda Hanım'da da var aynı şey.
Evet.
Yani yaşına göre maşallahı var durumu. Seda'nın da yaşına göre maşallahı var. Bu birazcık genetik, birazcık da estetik cerrahinin hüneri. Seviyor da Seda bu işi. Kendini yenilemeyi, genç görünümde olmayı. Hatta sadece kendini değil, kendisine eşlik eden arkadaşlarını, işte Safiye ortada, Ceylan ortada, Seda etrafına da bu şeyi veriyor, enerjiyi veriyor. Seda deniyor, duyduğunu deniyor, aklına yatanı deniyor. En sonki hikaye işte 2 sene önceden başlayan bu sünnet derisi mevzusu. Selen Görgüzel de biliyorsun buna benzer bir şey söylemişti. Estetik cerrahi yenine bulup gündeme ne getirirse Seda da hemen ondan faydalanmaya çalışan bir kadın. Ben şöyle yorumluyorum. Birincisi kadın kendine saygısını korumak istiyor. Genç ve güzel bir kadın yani. Öyle görünmek istiyor. Yaşına göre diri bir kadın görünmek istiyor. Erkeğine bakımlı görünmek istiyor. Diri görünmek istiyor. Seyircisine çökmüş, buruşmuş, tükenmiş bir kadın olarak çıkmak istemiyor. İşi hep görsel, hala televizyonda. O yüzden de şimdi bunun içinde ne gerekiyorsa, ne icap ediyorsa Seda bunları değerlendiriyor.
Evet, hala da çalışıyor.
Çok normal karşılıyorum ben. Yani ben bile adam başıma yapmış olduğum işe saygı, yüzüm biraz düşsün işte birazcık böyle mimik çizgilerim belirlese ben botoksumu yaptırıyorum mesela. Hem bu yüzümdeki o yüzgün ifadem gitsin hem de seyircimle diyalog halindeyken ya adama ne olmuş böyle demesinler diye ben bile hani köşesinden bucağından en alt seviyedekinden değerlendirmek istiyorum kendimi ki onlar hem sahnedeler hem televizyondalar, hem ekstra çalışmaları var. Sahne onları şıkır şıkır, genç ve güzel görmek istiyor. O yüzden hiç yadırgamıyorum. Şeye takık değilim. Aralarındaki yaş farkı falan. Ben ruh yaşına bakıyorum. Beden yaşı çok önemli değil. Ruhları uyuşuyor mu? Ha, beden yaşından kastım da hani arada 40 yaş olmasın, 50 yaş olmasın o kadar da değil ama hani kafa yaşları eğer uyuşabiliyorsa ki Seda gerçekten 20-25 yaşındaki kadın zekasında, yani Seda'nın enerjisi inanılmaz fazla. Onun için çok takılmıyorum o bölüme. Yaş meselesine takıntılı değilim. Ama maşallah ilişkileri güzel gidiyor. O yüzden de İnşallah böyle yaşlanırlar. Bilemeyiz tabii hayat ne getirir, yarın öbür gün ne olur ama burada Çağlar'ı da tebrik etmek lazım. Seda'ya iyi eşlik etti, iyi taşıdı Seda'yı. O yüzden sadece Seda'yı allayıp pullarken çocuğu görmemezlikten gelmemiz lazım. Onun adına daha da zor. Seda gibi bir markayı, Seda gibi bir kadını taşımak, ona bu yolda eşlik etmek, ona eş olmak gerçekten zor bir sınav.
Evet. Taşımak.
O yüzden tebrik ediyorum onu da. Değerli dostlar, Haberet YouTube kanalında yayınlanmakta olan Magazin Gündemi programımızın videolarını beğeniyorsanız sayfamızı ve videolarımızı lütfen takibe almayı, abone olmayı ve tabii izledikten sonra da beğeni yapmayı unutmayın.